Geçtiğimiz hafta aday adaylığı başvurularını almaya başlayan AK Parti, doğru adayı belirlemek için beş parametreyi baz alacak. Anket ya da temayül yoklaması tek başına belirleyici olmayacak. İsim bazlı anket çalışmalarına bu hafta başlayacak olan AK Parti, Yerel Yönetimler Başkanlığı tarafından kurulan etnografik ekibi gözlem çalışmaları ile karşılaştırılacak. Anket, gözlem ve temayül ile birlikte teşkilatın il başkanlığı, il yönetim kurumlarının ve milletvekillerinin görüşleri alınacak. Tüm bunlara ek olarak Cumhurbaşkanı'nın her ildeki eski arkadaşlarının da fikirlerine başvurulacak. AK Parti seksen bir ilde vatandaşı telefonla arayarak belediye başkanı adayı olarak kimi görmek istiyorsunuz diye soracak. Yerel Yönetimler Başkanlığı geçtiğimiz aylarda teşkilat büyüklerinin tecrübeli siyasetçilerinden oluşan bir etnografik ekiple sokağa inerek, berbere, markete, manava gidip alışveriş yaparak, taksi veya otobüse binerek dalga araştırması yaptı. Teşkilatın il başkanlığı, il yönetim kurullarının ve milletvekillerinin görüşleri de alınacak. Bu kapsamda ilk etapta yirmi altı Kasım'da elektronik ortamda teşkilat temayül yoklaması yapılacak.